İnsan gerçekten çok merak ediyor. Neden bir kişi mutlu olduğunda da sigara içer, hüzünlü olduğunda da sigara içer, stresli halinde de sigara içer, korktuğunda da sigara içer? Çok enteresan bir şey değil mi? Şöyle durup düşündüğünde çocuğun olmuş, çok mutlusun, çocuğun olduğunu haberi geliyor, sen mutluluktan sigara içiyorsun. Başka zamanda baban öldü diyorlar, hüzünleniyorsun, duygulanıyorsun, o hüzün haline de yakıp bir sigara içiyorsun. Bu nasıl bir şey ki? Hem çok mutlu oluyorsun sigara, hem çok hüzünleniyorsun sigara. Bu aslında sigara değil. Mesele burada sigara değil. Mesele insanın yaratılışındaki Allah'ın onun kimyasına, biyolojisine koyduğu yönelim meyliyle alakalı bir şey. Allah yarattığı kulunu korktuğunda da, mutlu olduğunda da, hüzünlendiğinde de, stres duyduğunda da, her ruh halinde, her şartta, her konumda insan mabuduna, Allah'ına yönelsin diye Allah onun ruhuna ve kalbine o yönelim meylini koymuş. Biz bunu Allah'a yönelerek yapmıyoruz. Yani korktuğumda Allah'a sığınmıyorum. Heyecanlandığımda Allah'a sığınmıyorum. Hakeza mutluluğumda hiç Allah'a sığınmıyorum. Ne yapıyorum? Sigara veyahut da Allah muhafaza alkol ya da uyuşturucu. Ama Allah biz ona her ruh halinde de, her psikolojik durumda da, her fiziki şartta da ona yönelelim diye, ona koşalım diye fıtratımıza o yönelim meylini koymuş. Biz bunu Allah'la yapmayınca mutluluğumda da korkumda da sigara, alkol ve uyuşturucu diyorum. Allah muhafaza. Bu fıtrat, bu kimya, bu biyoloji Allah için var. Kul Allah'a yönelsin diye var. Kul Allah'ı ansın diye var. Allah'ın olmadığı bir kalpte maalesef ya uyuşturucu ya alkol, bunların içindeki en masumu sigara oluyor. Yani Allah'a haşa neleri tercih ediyoruz? Bakın mutluluk anında bu Allah'ın bir ikramıdır, bir ihsanıdır demeyip kendimi farklı yollarla tatmin etmeye çalışıyorum. Hüzünlü haldeyken, acı çekerken Allah'a sığınmıyorum, kendimi alkolle, uyuşturucuyla, sigarayla avutmaya çalışıyorum. Yani abiler, ablalar ve kardeşler, biz Allah'ı yerine neleri koymuşuz böyle? Biz Allah'a yönelmesi gereken kalbi neyle meşgul etmişiz böyle? Allah bizi onun yerine koyduğumuz her şeyden uzaklaştırsın.